Değerli köy sakinleri, Küçükkale, Efeler Yolu pazar duası için sizleri amin demeye davet ediyorum. Ya Rabbel Alemin, Efeler Yolu pazarımız olan bugün çoluk çocuğumuzun rızıklarını temin etmek üzere pazar yerinde toplanmış bulunuyoruz.
Herkesin desteği var, herkesin emeği var yani.
Bak şimdi baklavası vermişsiniz de sağ olun. Devamı var mı diye baktım.
Tamam, bir dahaki geldiğimizde tezgahta istiyoruz.
Onları koyayım ben de.
Bence de. Koyun gerçekten.
Ha, koca adama betmez alıverdim, hasta adama.
Dur şunu kapatayım. Kaydediyor bu, dur.
Alacaksan tam kilo olarak alacaksan 2 kiloluk lava bak. Yani balda sıkıntı yok. Biz balın arkasındayız. Beğenmedin mi? Getir paranı götür.
Bizlere helalinden bol kazanç nasip eyle ya Rabbi.
Yok yok, koy.
Her türlü zorluktan, varlık içinde darlıktan, kibir ve mağrurluktan, aldatmak veya aldanmaktan, sonunda pişmanlıktan bizleri koru ya Rabbi. Ey Rabbimiz, işlerimizi hareketli, ticaret ve kazançlarımızı bereketli, tuttuğumuz işlerimizde cesaretli, sözümüz ve işimizde sadakatli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senden korkmayan kalpten, seni zikretmeyen dilden, senin rızan için çalışmayan gönülden, fenalıklara doymayan nefsimizin şerrinden, şeytanın vesvesesinden, kabul olmayan duadan, haram kazançtan, her türlü kötülükten bizleri koru ya Rabbi. Uzaktan ve yakından pazara gelip amin diyen kullarını boş çevirme ya Rabbi. Vücutlarımıza sıhhat ve afiyet, hepimize hayırlı ömür, her işimizi eyle hayır, iki cihanda bizleri aziz eyle ya Rabbi. Millet ve memleketimize birlik ve düzenlik ver ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, rızıklarımızın helal, bol ve bereketli olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Herkese hayırlı işler.
Sağ ol muhtarım.
Hay hay efendim, buyur efendim, buyur, buyur efendim, buyur, buyur. Buyur efendim, buyur.
Nereden geldiniz?
İzmir'den, Yeniova'dan yer aldım. Yeniova'dan geliyorum buraya.
Pazar için geldiniz.
Pazar için geldim. Facebook'tan gördüm ilanlarınızı. Hatta kardeşlerime söyledim. Kardeşimin bir arkadaşlarına da hava muhalefeti yüzünden onlar gelemediler. Ama önümüzdeki haftalarda gelecekler, söz verdiler. Ama bu tür etkinlikler ya da hem köy halkı için hem bizler için hani daha araya komisyon ya da başka bir yer girmeden birinci elden almaları daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Ben Torbalı'dan geliyorum. Torbalı'da öğretmenim. Arkadaşın tavsiyesi üzerine geldim. Çok da güzel, çok da beğendim. Her şey çok taze, çok güzel. Tamamen el emeği, doğal, katkısız. Mutlaka tavsiye ediyorum.
Ben başka bir şey yemiyoruz artık zaten. Aha. Bu tür etkinliklerin desteklenmesini ben de çok istiyorum. Yerli üreticimizin olması gerekiyor. Artık katkı maddeli içerikli yiyeceklerden uzak kalmamız gerekiyor. O yüzden gerçekten üretenlere teşekkür ediyoruz bizlere bu imkanları sağladıkları için. İnşallah daha da iyi olur. İnşallah daha güzel günlerde tekrar birlikte oluruz.
Değişik bir yöre, değişik ürünler, değişikliği görmek isteyenleri muhakkak buraya bekliyoruz.
Aslında tabii ki buranın amaçlarından bir tanesi köylümüzün malzemeleri satıyor olması, satabiliyor olması. Aynı zamanda dışarıdan gelen insanlarla etkileşim içinde olmaları da çok çok daha güzel. Yaşlı teyzelerimizi görüyoruz. Biraz önce onlarla da sohbet ettik. Evde oturacaklarına gelip burada oturuyorlar. İşte gelene gidenle muhabbet ediyorlar. Ve aynı zamanda köyün ürününün burada satılması çok güzel. Ama bütün dostlarımızı gerçekten davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Destek bizden. Alışveriş yapmak önemli değil. Gelin çayınızı için. Bak çayımızı içtik. Oturduk kahvenin dibinde muhabbet ediyoruz yani. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.